Geldiğin günden beri ailemin başına dert oldun sen. Ya önce Mehmet vuruluyordu neredeyse. Allah korudu. Şimdi de Güneş. Ha yaptığın bu açıklama her şeyi düzeltti yani, öyle mi?
Haklısınız. Açıklamam yeterli değil. Hata ettim. Onun benimle gelmesine müsaade etmemeliydim.
Ben kendim gitmek istedim.
Bu ne demek şimdi? Ne diyorsun kızım sen?
Ben bu ailenin, bu şirketin avukatı değil miyim? Maçarilerin adı uyuşturucuyla mı anılsın? Ya eniştem dahil Azil'e inanmamış. Yanlış istihbarat zannetmiş herkes.
Güneş'im, sen bu işleri bize mi bıraksan? Ha? Ya sana bir şey olsaydı ben ne yapardım o zaman?
Sana mı kaldı kızım bu işler? Allah Allah ya. Ya sen? Hadi Güneş oraya ailenin avukatı sıfatıyla gitti. Sana ne oluyor? Senin sıfatın ne?
Onun sıfatı oğlum olması. Var mı diyeceğim? He. İyi de yaptı. Gitti ki adımızı lekelenmekten kurtardı. Aferin oğlum sana. Kusurumuza da bakma. İlk dediğinde kulak asmadık sana.
Ne kusuru? Ben sadece yardım ettim. Kim olsa aynı şeyi yapardı. Ki bunun için illa bir sıfata da gerek yok.
Allah'tan Mehmet zamanında yetişmiş de tehlike büyümeden müdahale etmiş.
Vallahi yatalım kalkalım Mehmet'e dua edelim yani. Güneş, sen de bundan sonra öyle saçma sapan maceralara kesinlikle atılmayacaksın. Tamam, şirketin avukatı olabilirsin ama bundan sonra benim de müstakbel gelinimsin artık. Lütfen yani hareketlerine ona göre dikkat et.
Gel böyle.
Sen de bir daha mafyacılık falan oynayacağın zaman Güneş'e alet etme.
Yeter be! Yeter! Ya az daha zorlarsan senin o dayandığın Maçari soyadını öyle bir çekerim ki sen bile şaşırırsın ha!
Müdür beyi ara. Narkotikten arkadaşlar gelsin, malları onlara teslim edin. Kınalı şimdi müdür beyi arıyor. Sen de karakola gidip güzelce izah et konuyu.
Ben de gideyim. Malum olayların içindeyim.
Sen burada kal. Çalışma odasına gel, seninle konuşacaklarım var.
Azil.
Buyur birader.
Demin içeride bahsettin eyvallah. Ama bir daha konuşmak istedim.
Buyur.
Hata ettin. Güneş ne kadar ısrar da etse, inat da etse ona engel olmalıydım. Güneş'in benim için ne kadar değerli olduğunu söylemiştim sana.
Haklısın. Müsaade etmemeliydim. Bir de siz gelip onu öyle Yaralı görünce
Bir saçma saçma sayıkladı.
adamlar birden çıktılar. Silahı aldı mı?
Çok şükür şu an iyi.
Çok şükür.
İyi.
Diyecek başka bir şeyin yoksa
Kolay gelsin.
eyvallah.
Kınalı, Haki. Ne kadar adamımız varsa hepsinin neyi var neyi yok. Nerede oturup nerede kalkarlar, ne yiyip ne içerler. Mallarının, mülklerinin, dökümlerini, para hareketlerinin hepsini istiyorum. Getirin bakalım kimin orası burası oynamış bir görelim.
Tamam dayı, merak etme.
Ya sizi hiç inandıramayacağım sandım. Bu muhbir meselesine. Malum bir güven problemi olunca.
Estağfurullah. O dediğinde haklısın. İlk dediğinde inanmam lazımdı sana. Ama bizi okuyanlar ne ilktir ne de sondur evlat. Hanedanlıkların muhbirsiz olduğu ne vakit görülmüş ki şimdi olsun.
Peki beni niye çağırdınız buraya? Siz halletmişsiniz zaten her şeyi. Ben neden oturuyorum şu an bu koltukta?
Ve oyla oyla da bizim usuller biraz klasik kalır. Dedik ki bir de Azil'e soralım. Bakalım o mevzuya nasıl yaklaşıyor.
Vallahi sizin usullerden pek anlamam ben. Müsaadeniz olursa ben kaçayım.
Anlamaysın he mi? O yüzden mi o boyda operasyonu tek başına yönettin? He Azil? Baban doğru değil. Sen de ha buraya bir akıl koy da.
He.
Benim için en iyi akıl, akılsız gibi davranmak. Dolambaçlı yollar pek bana göre değil. Ben hep böyle dikine giderim hayatta. Ayrıca işim Havva'nın muhbiriyle değil, kendisiyle. O yüzden siz ayrı, ben ayrı. Müsaadeniz olursa bana eyvallah.
İyi dedi ha. Kınalı. Şu adamları topla da bir hasbihal edelim onlarla ha.